Olur.
Bu adam ulti açtı bak. Bak burada bu adam. 2 hit body yedi. Helal be.
Ya okları mükemmel atıyorum.
Terse vururum.
Kaç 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 kaç. Kanka kaç. İki düşürdük, adamlar ulti açtı iki tane.
Nereye açtın oğlum?
Kaç. Niye uğraşıyoruz?
3 kişi 3 ulti.
Evet. Adamların üçü B'de zaten.
Ultileri bitti. 2 bunun ultisi bitti.
Ölümüne A koşsak ne yapabilirler ki? Reis galiba senin nerede olduğunu biliyorlar.
Biliyorlar da amına koyayım.
Ben de B'ye dönmedim. Dönmedi.
Aa.
Reis'i kaldıracağım.
Kaldırsana kaldır. Yaptım bile. Tam gerek kalmadı ki amına koyayım.
Kalk kalk yerine yat. Şuradan... Aa, helal.
Dur la ulti açayım.
Bunlar da çok basit ya.
<laughs>